Rüyada sarı renk görmek ne anlama gelir? Rüyada sarı renk görmek, iyi kalpli bir insan olduğunuza, niyetinizin halis olmasına, güzel duygulara sahip olmaya delalet eder. Rüyada sarı renk görmek, manevi duygularınızın derinliğine, duygusal olarak çok hassas bir insan olduğunuza, çevrenizdeki olaylara duyarsız kalmamaya, vicdanlı bir insan olduğunuza, insanlara faydalı olmaya gayret etmeye delalet eder. Rüyada açık sarı renkli duvar görmek ise toplum içerisinde ağırbaşlı bir insan olduğunuza, borçlarınızı rahat bir şekilde ödemenize delalet eder. Rüyada açık sarı renk fotoğraf görmek ise yaşamınızın güzel ve iyi olduğuna, eski dostlarınıza yeniden vakit geçirmeye delalet eder. Rüyada sarı renkli elbise görmek ise bazı problemleri çözmede destek almak gerektiğine delalet eder.
Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.